Selda Korhan'la Patilerin Sesi programından herkese merhabalar. Bu hafta yine farklı konu ve konuklarımızla sizlerle birlikteyiz. İyi seyirler.
Ben bir sokak kedisiyim. Adımı soracak olursan ben bir sokak kedisiyim. Benim bir adım yok. Bazen aç, bazen tok. Tıpkı senin gibi bacası tüten bir evim de yok. Ben bir sokak kedisiyim. Sokaklara aidim. Bir sahiplenenim, bir sevenim yok. Ben bir sokak kedisiyim. Bazen bir çöp konteynerında, bazen ise kimsesiz bırakılmış soğuk betonarme sokaklarda. Bazen yağan yağmurlar altında, bazen ise fırtınalarda. Uykusuz, soğuk kış akşamlarında, boylu boyunca uzanabileceğim rahat bir yatağım bile yok. Ben bir sokak kedisiyim. Acılarımı dile getirebileceğim ağzım var ama dilim yok.
Bugün Fatma teyzemizin evine konuk olduk. Kendisine bizi davet ettiği için ve kabul ettiği için çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Fatma teyzeyi biraz tanıyalım isterseniz. Ben mikrofonu kendisine uzatacağım. Fatma teyzeciğim, biraz kendinden bahseder misin bize?
Derim. Sağ olun. Çok sevindim. Kedilerime şey yaptığınız için, mama baktığınız için. Çok teşekkür ederim.
Biz sana çok teşekkür ederiz. Evlatların gibi bakıyorsun onlara.
Ya, tabii tabii. Onlar da evladım. Nenesiyim kedilerin.
Evet, biz Fatma annesi diyoruz.
Kuzuların. Tabii.
Bunların hepsinin ayrı ayrı isimleri var mı?
Var var.
Mesela?
Bu kınalı.
O küçük kınalı gene. Güllü.
Hayvan sevgisi nasıl bir şey? Ne?
Çok çocuk gibi. Çok seviyorum. Onlarla vakit geçiriyorum. Zaten şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım. Bunlar olmasa yaşayamam.
Sen hep var ol. Onların sana ihtiyacı var. Sen mamaların bittikçe de bize haber ver. Biz her zaman onların mamasını getiririz. Sen yeter ki onlara annelik yapmaya devam et.
Tabii. Çok çok sağ olun. Teşekkürler. Canım.
Peki bizi izleyen arkadaşlarımıza hayvan sevgisiyle ilgili neler söylemek istersin? Sana nasıl bir duygu veriyor, nasıl bir mutluluk veriyor? Bunları anlatmak ister misin?
Çok, çok, çok. Nasıl? Tabii. Anlatmamı yen herkese mutluluk veriyorsunuz. Baktıktan kere hiç yemini veriyorsun, mamasını.
Sabah ilk iş kalkınca benim kızınızdan aldığım bilgiye göre ilk önce onların karnını doyurmayı düşünüyorsun.
Bunların karnını doyuruyorum. Kendim de şeker hastasıyım ama onların karnını doyuruyorum. Ondan sonra kendi karnımı doyuruyorum.
Değil mi? Önce çocuklar.
Ha, çocuklar.
Peki ben şimdi Dilek Hanım kızınız, onu da çağırmak istiyorum yanımıza. Birlikte bakıyorsunuz çünkü onlara, ben biliyorum. Dilek Hanım, sizi de buraya alabilir miyiz?
Verdiniz Selda Hanımcığım. Sizi çoktandır hep bize yardımlarınızdan dolayı biliyorum. Ne zaman telefon açsam size bizi geri çevirmediniz. Bizi onurlandırdınız. Mama desteğinizi hiç eksik etmediniz. Yani bugüne nasipmiş. Onur duyduk, şeref duyduk. Çok sağ olun. Çok sağ olun sizler sayesinde. Annem zaten dediği gibi şeker hastası, tansiyon hastası. 78 yaşında, hatta yaşını da bilmiyor. Daha da büyük olabilirim diyor. Bir de zaten bu pandemiden dolayı sokağa da çıkamıyor yasak olunca. Onlarla da haliyle psikolojik olarak da çöküntü yaşamaması için zaten 3-4 yıldan beri de onlarla ilgileniyor. Sabah zaten herkes de biliyor mahalle olarak acıktığı zaman hep annemin kapısının önünde oluyorlar. 30'a yakın kedisi var annemin. Bugün yağmurdan dolayı birazcık dağıldılar. Acıkanlar yedi gitti. Bekliyorlar. Annem zaten kendi hapını içmezden önce hemen onları doyuruyor. Ben çünkü boğazımdan geçmiyor diyor. Ondan sonra kendi boğazına bakıyor, doyuruyor. Öyle.
Biz de gördüğümüz için çok mutlu olduk. Zaten biliyordum ben. Tekrar dediğim gibi ne zaman isterseniz elimizden geldiğince.
Allah razı olsun. Zaten annem çok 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 yani kendi kızı gibi görüyor. Bir şey olduğu zaman zaten Selda kızımı beni arar mısın annem diyor. Mama yardımı yapar mı diyor. Zaten sizi aradığım zaman hemen diyorsunuz ki ne demek diyorsunuz. Olmasa bile ben Fatma teyzem için hemen bulurum, buluştururum diyorsunuz. Allah razı olsun sizden.
Allah sizlerden de razı olsun. Bu tek başına yapılabilecek bir şey değil.
Kimi zaman biz mama tedarik ediyoruz. Vaktimiz olmuyor beslemek için. El birliğiyle bu canlarımıza bakmak zorundayız. Bunlar Allah'ın bize emaneti. Ben o yüzden Fatma teyzeme tekrar çok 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 teşekkür ediyorum. Allah uzun uzun ömürler versin. Seni çok seviyoruz. Sen hep var ol, kendine iyi bak. Onların sabahları mamalarını verdikten sonra kendini de ihmal etme. Çünkü onların sana çok ihtiyacı var. Çok güzel örnek olduğunu düşünüyorum. Neymiş hayvan sevgisi için yaş, ortam hiç önemli değil. 78 hatta 80 yaşında olan Fatma teyzemiz bile ilk iş olarak onlara bakarak gözünü açıyor. Fatma teyzeciğim, ben tekrar çok teşekkür ediyorum size. Son söylemek istediğiniz bir şey varsa kedileriniz hakkında, hayvan sevgisi hakkında vermek istediğiniz bir mesaj varsa sizi dinleyenlere, seyredenlere duymak istiyorum tekrar sizden.
Tabii. Sağ olun, teşekkürler ederim.
Anneciğim, sen annemin kulakları biraz da yavaş duyduğu için anlayamıyor. Sen hani kedileri kimileri sevmiyor, bacaklarını falan hani sakatlandı falan ya, benim güllüm falan diyordun.
Tabii tabii.
Ne diyorsun sevmeyenler için, hani kızıyorsun ya, onlar da çocuk diyorsun. Neden sevmiyorlar falan diyorsun.
Tabii tabii tabii. Öyle. Doğru. Doğru anacığım.
Sevsinler değil mi? Hayır.
Sevsinler, sevmezler. Sevmesen olur mu? Çocuk bizim bunlar. Öyle.
Ayaklarını sakatladılar değil mi senin kedilerin? Kimi annem kulakları yavaş duyduğu için ben bildiğim için anlatayım.
Bellerine şey vuruyorlar, bilmeyen çocuk mu diyor, bilir insanlar mı diyor. Ayacıkları sakat oldu beli. Bunun beli tutmayordun.
Şunun biraz iyileşti güllünü.
Bu değil herhalde, onun da bacağı bayağı iyileşti.
Onu da o zaman veterinere götürelim. En kısa sürede bir baktıralım neyi varmış.
Aynen. Çok teşekkür ederim Selda Hanımcığım.
Öyle.
Bu arada sizin böyle güzel hayvan sevmeyen insanlara hayvan sevgisini aşılamanız için, bir yardımlarınız için, kötü olanları sevgisi kazandırmak için hayvan sevenlere de yaptığınız katkılarından dolayı Allah bin kere razı olsun sizden.
Ben de teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Eksik olmayın.
Yüreğinizin güzelliğini biliyorum. Biz biliyoruz, bilmeyenler de duysun, öğrensin. Siz varsınız, bizler de sizlerin yardımlarınıza, desteklerinizle bakıyoruz. 30'a yakın kedilerimiz sizler sayesinde, yardım yapanlar sayesinde doyuyor. Sizden ve tüm vesile olan herkesten Allah binlerce kere razı olsun. Annem de aslında sizi çok çok seviyor, çok utangaç birisidir. Buna rağmen, konuşamamasına rağmen ki siz kızı gibi olduğu için yani o utangaçlığını bu kadar yenebildi.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin sayesinde
Ben de teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
biliyorsunuz benim de Fethiye Hayvanseverler Dayanışma ve Yardımlaşma Grubu altında kocaman bir ailem var.
Aynen.
Tek başıma çıktığım yolda şu anda 5000 kişiyiz. 5000 kişilik kocaman bir ailemin üyesi olduğunuz için, benimle birlikte olduğunuz için ben size çok teşekkür ediyorum.
Hep var olun sonsuz olun.
Ben de teşekkür ediyorum çok çok.
Yüreği güzel olan insan kazanıyor zaten. Yürüyor, gidiyor. İnsanlar biliyor iyi, kötüyü, gönlü güzel olanı. Allah razı olsun diyorum. Hep yolunuz açık olsun.
Hepimizin, cümlemizin inşallah.
Böyle annem gibi herkesin hayır duasını alıyorsunuz. O hayır dualar bilmiyorum hani belki bana göre bilmiyorum hani hacca gitmekten daha çok sevap diye düşünüyorum. Onlar da yani yargılamak istemiyorum. Onların da kendilerine göre hani ibadet sebepleri olabilir ama onların yanında hayvanları da sevsinler, eziyet etmesinler, dövmesinler. En azından hiç bir şey istemiyorlar, konuşamıyorlar.
Sevmiyoruz bile zarar vermeyin, değil mi?
<coughs> Sevmiyorsan zarar da vermeyin. Evet.
Çok doğru söylediniz. Bir kere öncelikle tabii ki bunun sevabı vardır. Allah katında çok güzel bir şey yapmış oluyor olabiliriz.
Evet.
Ama ben şahsım adına söylüyorum. Ben huzur buluyorum, mutluluk duyuyorum.
Biliyorum, takip ediyoruz sizin.
Onların karnı doyduğu zaman ben doymuş gibi oluyorum. Ve sizlerle birlikte o canlara dokunabilmek bana çok büyük mutluluk veriyor. Umarım uzun yıllar ömrümüz boyunca bu dayanışmaya devam edeceğiz. Fatma teyzeme de Allah uzun ömürler versin.
Amin. Cümlemize sağ olun. Dünya durduk sıra durun.
Amin.
Allah sağlık versin.
Amin Fatma teyzeciğim. Sen de kendine çok iyi bak. Hepimizin sana çok ihtiyacı var. Bu çocukların da sana çok ihtiyacı var.
Bizim de ihtiyacımız var. Siz de çok çok sağ olun. Biz sağ olmuşuz.
Ya.
Kıymeti yok.
Var birlikte.
Siz de sağ olun. Sağ olun. Dünya durduk sıra durun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah uzun ömürler versin.
Amin, size de öyle. Tekrar çok teşekkür ediyorum evinize misafir ettiğiniz için.
Asıl biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz Selda Hanımcığım.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizin gibi hayırlı bir evlat yetiştiren annenizin de ellerinden öpüyoruz.
Sağ ol.
Babanızın rahmet okuyorum. Sizin gibi ne güzel hayırlı bir evlat yetiştirmiş.
Amin cümlemizin, cümlemizin inşallah.
O canların adına dediğim gibi bu birlik beraberlik işi. Siz bize bir kapı açıyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Biz de o güzellikten faydalanıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Annemin manevi kızısınız. Bakmayın annem hani çok seviyor, anlatıyor yine ama heyecanlı.
Anlıyorum. Onu bana hissettiriyor.
Aynen.
Fatma teyze, Fatma anne, ben de her ikisini de kullanacağım bundan sonra.
Sağ olun.
Ay.
Sağ olun anacığım.
Çok teşekkürler.
İstediğiniz zaman buyurun gelin. Her zaman, her zaman siz bizim bir ailemizin ferdisiniz. Bu canların annesisiniz, siz de ablasısınız. Sizlerle beraber biz bu yollarda yürüyoruz.
Takip ediyoruz. Sadece bize değil, herkese böyle yardımlarınız oluyor. Onun için yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.
Gönlünüz çok güzel. Allah razı olsun.
Fatma teyzeciğim, tekrar bizi kabul ettiğin için, böyle güzel bilgiler verdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Öpüyorum canım. Çok çok sağ olun.
Siz de sağ olun Fatma teyzeciğim. Teşekkürler tekrar.
Çok çok sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun anacığım.
Merhaba sevgili hayvanseverler. Bu haftaki konumuz patili dostlarımızın en çok canını sıkan minik yaratıklar olan dış parazitler. Dış parazit, özellikle bildiğimiz dış parazitler, karşılaştığımız dış parazitler, pireler, keneler, maytlar, bunun gibi tahta kurusu ya da işte değişik artropodlar da var işin içerisinde. Sinekler de var, uçucular da var. En sık karşılaştığımız aslında sıralama yaparsak pire diyebiliriz. Özellikle biz sıcak yerlerde, sıcak iklimlerde yaşayan bölgelerde en sık karşılaştığımız dış parazit pire. Pire maalesef yağmur, kar olmadığı her an pireyi görebiliyoruz. Kene daha çok mevsimsel, yani bizim yaşadığımız bölgede Aralık ve Mart ayları arasında sadece görmüyoruz. Onun haricinde her daim Kene karşımıza çıkabiliyor. Mite'lar zaten her an mevsimsel bir şeyi yok. Bazı uçucu sinekler var. Onlar da maalesef çeşitli dış parazitlerin özellikle bizi zorladığı kısım bize bulaştırabileceği hastalıklar olduğu için uçucu sinekler de patili dostlarımıza çeşitli hastalıkları bulaştırabiliyorlar. Bunları da daha sonraki konularda işleyeceğiz. Pire, kene ve mite ve uyuz mücadelesi için çeşitli ilaçlar kullanabiliyoruz. Daha çok spaton, yani damlatma şeklinde, enseye damlatma şeklinde kullandığımız ürünler var. Dış parazite etkili şimdi yeni çıkan tablet ürünler var. Uzun etkili arıyorsak tasmalar kullanılabilir dış parazitten korumak için. Bunlar da kullanılan ürüne göre tekrarlama süreleri, genelde spotonlar ayda bir, tabletler 3 ayda bir ya da ayda bir olmak üzere, tasmalar da 5 ay ila 8 ay arası koruma sağlayan ürünlerdir. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, geldik bir programımızın daha sonuna. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın. Ne diyorduk? Hayat birlikte güzel.